Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tamlamalar konusuna geçtik. Evet, artık sözcük türlerimiz bitti. Şimdi tamlamalarla devam edeceğiz. İlk tamlamamız arkadaşlar sıfat tamlaması diyorum ve sıfat tamlamasıyla başlıyoruz. Evet. Öncelikle sıfat tamlamasını bilmek için arkadaşlar sıfatlarla alakalı mutlaka videoyu dinleyin. Mutlaka konu çalışın. Daha sonra da zaten tamlamalar noktasında sıfatlarda sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Çünkü çok farklı bir şey değil sıfat tamlaması, aslında eşittir sıfat. Peki nedir sıfat tamlaması dersek arkadaşlar burada bir formül var. Bu formüle lütfen dikkat ediyorsunuz. Nedir acaba hocam bu formül? Matematik mi ki bu derseniz evet. Nasıl matematik formülleri varsa bizim de Türkçenin bazı formülleri var. Bir, sıfat artı isim eşittir sıfat tamlaması. Evet, kural bu arkadaşlar. Bu kurala çok dikkat edin. Bir sıfat tamlaması olması için sıfatla ismin yan yana gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla o zaman ben sıfat tamlaması derim. Peki sıfat tamlaması dediğimiz şey aslında bir cümleyi okuduğunuz zaman isimle sıfatı yan yana gördüğünüz zaman yapıştırın. Bu bir sıfat tamlaması. Sorular zaten direkt gelir. Genelde e, aşağıdakilerin hangisinde farklı türde bir tamlama vardır derse sıfat tamlaması mı isim tamlaması mı diye sorar arkadaşlar. O yüzden burada çok fazla ayrıntıyla ben size sıfatı anlatmayacağım. E, ayrıntılı bir şekilde sıfatlar videosunu dinlerseniz bunu çok daha rahat anlarsınız diyorum. Ve başlıyoruz. Peki o zaman formülü ezberledim. Hadi bakalım sıfatla ismi. Sıfatın ne olduğunu biliyorum. Şöyle bir kısa hatırlayalım sıfatın. Sıfat nitelik, özellik demekti. Bir ismin önüne gelecek. Onun rengini, biçimini, şeklini, sayısını, sorusunu, belirsizlik anlamı gibi çeşitli anlamlar yönünde tamamlayan sözcüklere biz ne diyeceğiz? Sıfat diyeceğiz arkadaşlar. O zaman sıfat tamlaması olması için de ismin önüne gelmesi şart. Buna dikkat edin. Peki sıfatla ismin yan yana geldiği tamlamadır. Bu bir. Evet, neymiş kural? Sıfatla isim yan yana gelecek. Bu en önemlisi, yan yana diyorum. Dikkat edin. Peki sıfatın türü önemli mi? Hayır, hiç önemli değil arkadaşlar. Sıfatın türü dediğim işte niteleme olur, sayı olur, soru olur, belgisiz olur. Arkadaşlar bakın sıfatın türlerini de biliyoruz ya zaten. Dolayısıyla burada sıfatın türü önemli değil. Yeter ki bir sıfatla isim yan yana gelsin. Peki isim sıfattan sonra gelmez. Burası çok önemli. Arkadaşlar isim önce sıfat sonra gelmez. Hani bazı devrik cümleler var ya. E hocam ben onları bir araya getireyim. Hayır, getiremezsin. Nasıl yazılıyorsa o şekilde E, okuyacaksın. O zaman sıfat tamlaması var mıdır yok mudur diye bakacaksın. Peki gelirse sıfat tamlaması olmaz. Burası önemli. Demek ki bu iki maddeyi aklımızda tutuyoruz. Var mı problem? Yok. Peki sıfatın ne olduğunu biliyorum. Artık sıfat tamlamasını öğrendim. Hadi bakalım birkaç şimdi örneklerle bir hatırlayalım. Peki tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Cümleyi okudum. Evet, hemen bir isimle sıfatı yan yana bulmaya çalıştım. Hop, buldum. Çok güzel. Niye? Dil isim nasıl değil, tatlı dil dedi. Bana cevap verdi. O zaman bunun adı sıfat tamlaması. Türü nedir derse türü de niteleme sıfatı hatırlayın. Nasıl sorusuna cevap veren sözcüğe biz niteleme sıfatı diyorduk. O zaman bu da bir niteleme sıfatı diyoruz.
Peki hani senin önlüğün vardı siyah dediğimizde, evet bakalım bu örneğe. Arkadaşlar hani senin önlüğün vardı siyahta sıfat tamlaması var mıdır derse hayır diyeceksiniz. Niye hayır? Ama sıfat var mıdır derse evet burada bir sıfat var. Ne o sıfat? Siyah. Peki hocam ben bunu düzelteyim de böyle yapayım. Hani senin siyah önlüğün vardı diyebiliyor muyum? Diyorum. Siyah önlük. Kurallı hale getirsem böyle ama adamlar bize bu şekilde soruyorsa aşağıdakilerin hangisinde sıfat tamlaması vardır derse arkadaşlar burada sıfat tamlaması yoktur diyeceksiniz. Ama sıfat var mıdır derse evet sıfat var. Ne sıfatı? Burada niteleme sıfatı, nasıl önlük, siyah önlük diyorum. Bakın soruları bu şekilde çözün. Bizden ne istediğini bilirseniz işimiz kolay. Burada sıfat tamlaması yoktur ama sıfat vardır. Yukarıda sıfat tamlaması var. Soruları bu şekilde çözüyoruz. Anlaştık. Peki. Diğerine bakalım. Bu çiftlikte çok hayvan bulunur derken burada sıfat tamlaması var mıdır dedi arkadaşlar. Ben size ne demiştim hatırlayın, sıfatın türü önemli değil. Hocam tür dediğinizde iş, işaret olur, sayı olur, soru olur, belgisiz olur. Yani her türlü sıfat bizim karşımıza sıfat tamlaması çıkabilir. Yeter ki yan yana gelsin isimle. Peki çiftlik isimse bu çiftlik dedim. Bakın ismin önüne geldi. Hangi çiftlik? Bu çiftlik diyebiliyor muyum? Diyorum. O zaman bu sıfat tamlamasıdır ama türü önemli değil. İşaret sıfatı. Peki çok hayvan dediğimde bakın dikkat edin. Gene çok hayvan isimdir. Hayvanın önüne gelmiş ve belirtmiş bunu. Peki ne sıfatı derseniz hatırlayın çok hayvan ne kadar olduğu belli değil. Kim olduğu, ne olduğu, kaç tane olduğu belli olmayan ve ismin önüne gelen sözcüklere biz ne diyorduk? Belgisiz sıfat. O zaman bu da belgisiz sıfat ama sıfat tamlamasıdır. Peki kırk katır mı kırk satır mı derken bakın gene katır isimdir, satır da isimdir. İsmin önüne gelmiş kaç katır? kırk katır. Peki ismin önüne gelmiş kaç satır? kırk satır. O zaman bakın ismin önüne gelmiş kaç sorusuna cevap vermiş. Türü gene önemli değil. Bu da asıl sayı sıfatıdır. Bunları da bu şekilde hatırlamış olalım. Bu da bir sıfat tamlamasıdır. Bu da bir sıfat tamlamasıdır. Peki hangi dağda kurt öldü derken bakın dağ gene isimdir. İsmin önüne gelmiş. Bu sefer de soru yoluyla belirtmiş arkadaşlar. Değil mi? Hatırlayın hangi sözcüğü burada soru sıfatı olmuş. Peki soru yoluyla belirtmiş ama isimle yan yana gelmiş. Bu da sıfat tamlamasıdır. Türü derse soru sıfatı. Peki ikinci baharı yaşıyor ömrüm dediğim zaman bakın bahar isim, kaçıncı bahar dedim? İkinci bahar diye cevap aldım. Bakın gene burada da sıra sayı sıfatı var ama ben buna gene sıfat tamlaması diyorum. Türü önemli değil. Çeyrek asır oldu sanki ayrılalı derken bakın çeyrek asır bir gene sıfat tamlamasıdır. Ee, burada hani kaç asır gibi veya kaçta kaç asır, bu hatırlayın çeyrek ve bütün ifadeleri aslında kesir sayı sıfatına girerdi değil mi? O yüzden biz buna gene sıfat tamlaması diyoruz ama tür olarak sorarsa kesir sayı sıfatı diyoruz. Anlaştık. Çok güzel, bu kadar. Sıfat tamlamasını çok fazla detaylı anlatmıyorum çünkü sıfatlarda yeterince anlattık. Aslında sıfatlar eşittir sıfat tamlamasıdır ama kural ne? Yeter ki isimle yan yana gelsin, gelmezse sıfat tamlaması var demiyoruz ama sıfat vardır diyebiliyoruz. Bunda da sorulara göre hareket edeceksiniz. Problem yoktur diyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.